Şimdi enteresan bir yaralama olayını getireceğiz ekranlarınıza. Neden enteresan? Çünkü çok fazla soru işareti var olayda. Ben sosyal medyada da gördüm bu olayı. Dediğim gibi yani aklımın almadığı bir takım soru işaretleri de var olayda. Bakın, Brezilyalı model Diego da Silva üç yıl önce İstanbul'a yerleşti. Cep telefonuna WhatsApp üzerinden yabancı bir numaradan kargonuz var şeklinde mesaj geldi. Genç model evde olmadığını, iş yerinde olduğunu belirtince numara üzerinden mesaj atan şüpheli iş yerine kargosunu bırakabileceğini söyledi. Bir süre sonra adrese gelen şüpheli Diego da Silva'yı kargosunu alması için dışarı çağırdı. Brezilyalı genç dışarı çıktığı anda kafasında kask olan şüpheli silahla ard arda ateş etti.
Bir kargocu kılığında sahte bir WhatsApp numarasından ulaşıyor. Yabancı, yurt dışı bir numaralı.
Kuryeden gelen mesajda kargosu var sandı, teslim almaya gittiğinde ise silahla böyle saldırıya uğradı.
Yurt dışından bir kargonuz var. Sizin adınıza ve adresinize işte getireceğiz, evde misiniz, müsait misiniz gibi yokluyorlar.
Kağıthanede kargo teslimatı yapma bahanesiyle iletişim kuran şüphelinin hedefinde bir süre önce Türkiye'ye yerleşen Brezilyalı model Diego da Silva vardı.
İsterseniz şubeden alabilirsiniz diye bir kargo şirketinin Fatih'teki şubesini söylüyorlar. Hatta akşam dokuz buçuğa kadar açığız diyorlar isterseniz.
Şüpheli üç yıl önce İstanbul'a yerleşen Brezilyalı mankeni kandırmak için her yolu denedi.
Arkadaşımız da diyor ki ben şu an iş yerindeyim, müsait değilim. Önce eve götürebilir misiniz diyor. Hayır diyor, size teslim etmemiz gerekiyor, sizin imzanız gerekiyor diyor.
Sonunda istediğine ulaştı. İş yerinde olduğunu ve çalıştığını söyleyerek konum paylaşan mankeni gönderdiği konumun tenha bir bölgesine çağırdı.
Saldırıyı gerçekleştiren kişi bu adrese çok yakın başka bir yerde bekliyor. Diyor ki ben burayı bulamadım. Konum orayı değil burayı gösteriyor.
Brezilyalı model atılan konuma geldiği anda kafasında kask olan şüpheli silahla art arda ateş etti. Saldırıdan kaçmaya çalışsa da kurşunlardan ikisi bacağına, biri koluna isabet ederek yaralandı.
İki kurşun kasığından, sol kasığından giriyor çıkıyor. Bir kurşun sol koluna giriyor çıkıyor. Oradan geçen bir adam da varmış. O da yaralanmış.
Tam burada duruyordum. İki tane motor geldi. Aşağı gitti. Bir arkadaşımız burada silahlı şey yaptılar, ateş ettiler. Buramda bir yara var görüyorsunuz. E, arkadaşım beş altı tane kurşun yedi.
Yaralı genç hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Hastaneden taburcu olduktan sonra ise karakola giderek şikayetçi oldu. Bir yandan da çok sevdiği Türkiye'de başına bunlar geldiği için şoke olduğunu ifade etti.
Nothing change, and I, I, I trust nothing change, and I, I, I trust the government, I trust the authorities that they will catch this robber.
Türkiye'de böyle bir şey yaşadığım için şaşkınım. Türk polisine ve adaletine güvenim tam. Şüphelinin kısa sürede yakalanacağına inanıyorum.
Polis ekipleri şüpheliyi yakalamak için çalışmaları sürdürürken Brezilyalı modelin silahlı saldırıya uğradığı anlarsa güvenlik kamerasına böyle yansıdı.